Hoş geldiniz canlarım, ciğerlerim benim. Sizleri burada görmek çok güzel. Ee, girizgahımı bu sefer çok kısa yapıyorum. Ee, hemen konuya girmek istiyorum. Aslında konuya girmek değil de konunun devamı. Konumuz neydi? Konu başlığımız bütçe, pardon özür dilerim. Tüketici dengesi. Ordinal fayda yaklaşımında tüketici dengesi. Biliyorsunuz iki tane eğri kullanıyoruz tüketici dengesi için. Bunlardan biri kayıtsızlık eğrileri, farksızlık eğrileri. Ve ilk olarak Cobb-Douglas tipik fayda fonksiyonunu analiz etmiştik. Daha sonraki geçen dersimizde tam ikame mallar, yani doğrusal fayda fonksiyonu için tüketici dengesini analiz ettik. Bugün üçüncü olarak tam tamamlayıcı mallar için tüketici dengesini analiz edeceğiz. Oldukça kısa bir ders olacak. Ha, tam tamamlayıcı mallar için hemen sorumu soruyorum. otuz bin kişi hazır mısın? Tahmin ettim. A şıkkı çay, şeker. B şıkkı sol tek ayakkabı, sağ tek ayakkabı. Hangi cevap A mı B mi? Hangi çift birlikte her zaman belli oranda kullanılmak zorundadır? Çayla şeker değil. Tabii ki sol tekle sağ tek. Evet. B şıkkı doğru cevap. Tam tamamlayıcı mallar için bakalım tüketici dengesi. Dedim ya, çok hafif bir ders olacak. Hemen geçelim sınıf. Toplan. Evet, toplandık hocam. Teşekkür ederim. Arkadaşlar hemen e, grafiğimizi bir e, takdim edeyim. A B hep kırmızı ile çizerim. Bütçe doğru. U, L harfi şeklinde kayıtsızlık eğrim. Neden L harfi şeklinde? Çünkü tam tamamlayıcı mallar birlikte belli oranda kullanılmak zorunda oldukları için onlara münhasır çizilen kayıtsızlık eğrisi L harfi şeklindedir. Hatta ne dersiniz? Tamamlayıcı, tam tamamlayıcı mallarda kayıtsızlık eğrisi L harfi şeklindedir. Küçük bir görsel. Arkadaşlar hemen ben ürünleri hatırlatmak istiyorum. Bir çift ayakkabının fayda fonksiyonundan bahsediyorsak Y sol tek ayakkabı, X sağ tek ayakkabı tüketim miktarı. Arkadaşlar tüketici dengesi zaten çok çıplak şekilde gözükmekte. Nerede? D noktası. A B bütçe doğrusunun U kayıtsızlık eğrisine teğet demeyelim. Teğet kelimesinden imtina edin. Kestiği nokta. Çünkü teğeti Cobb-Douglas tipi fayda fonksiyonunda kullanmıştım. Peki eğer bir çift ayakkabının fayda fonksiyonundan bahsediyorsak tüketici dengesinde mal bileşimi mecburen ne olacaktır arkadaşlar? Bir sol tek ayakkabı, ve bir sağ tek ayakkabı. Bir çift ayakkabının fayda fonksiyonunda faydanın maksimize edildiği D noktasında bir sol tek, bir sağ tek belli oranda birebir bir oranında kullanılmak zorundadır. Arkadaşlar bu kadar. Ha bu arada literatürde, iktisat yazınında ben literatür yerine yazın kelimesini daha çok seviyorum. D noktası yani tam tamamlayıcı mallarda tüketici denge noktası aynı zamanda dirsek noktası olarak da tanımlanır. Çok muhterem arkadaşlarım. Ha yeri gelmişken çok karışılan bir konuyu ben şu an halletmek istiyorum. Neden? yirmi beş yılın tecrübelerinde öğrencilerimle hasbihhalde şu iki kavramı çok karıştırırlar. Geçen hafta geçmişti. Geçen dersimizde köşe dengesi. Bugün yok. Şimdi dirsek noktası. Takdir edersiniz ki kavram olarak köşe, dirsek kavramları birbirine yakın. Ama arkadaşlar köşe dengesinde tüketici dengesi sağlandığında sadece tek bir mal tüketilir. Ha, tek bir mal. Tüketici denge sağlandığında sadece tek bir mal tüketilir. Ve bu denge ya dikey eksende sağlanır ya da yatay eksende sağlanır. Yani bütçe doğrusunun eksenleri kestiği noktada sağlanır. Ha, bizim bugünümüz tam tamamlayıcı. Bugünkü konumuz tam tamamlayıcı mallar. Takdir edersiniz ki tam tamamlayıcı mallar dengesinde ya da herhangi bir durumda tek bir malın tüketimi mümkün değildir. Düşünebiliyor musunuz? Sadece sol tek ya da sadece sağ tek ayakkabıyla sokağa çıkamayız. Dolayısıyla dirsek noktasında denge sağlandığında buradayım, iki mal belli bir oranda tüketilmek zorundadır. Ha, ne olur unutmayalım. Köşe dengesi sadece tek bir maldan bahsediyor. Nerede? Tüketici dengesi. Ama dirsek noktası tam tamamlayıcı mallara aittir ve denge sağlandığında tek bir malın tüketilmesi mümkün değildir. Sol tek ayakkabıyla sokakta geziyorsan ya delisindir ya fakirsindir. Alır götürürler. İsmet Hoca dedi dersin. Evet, o zaman şöyle de diyebilir miyiz? Demek ki tam tamamlayıcı mallarda kesinlikle köşe dengesi oluşmaz demiştim. Bugün ders bu kadar. Bir sonraki ders bekliyorum. Gene heyecanlı. Riski yüksek ders. Hatırlayın neydi o? Bağımlılık yaratan mal. Bekliyorum efendim. Muhakkak gelin. Şeytanı bol bir ders olacak. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.